Mesut sözünden çıkmaz diye biliyorum ama...
Belli olmaz. Bu Cevher işi hepimizin kimyasını bozdu. En çok da Mesut'un.
Mümtaz Hoca bir şey yapamaz mı?
Bana sorarsanız müdürüm, yapmasın daha iyi. Benim çocuklarımın arasına mit de olsa giremez.
O zaman Mesut sınırı geçerse ne olacak?
Ben bir evlat daha kaybetmiş olacağım müdürüm. Olacağı bu.
Aferin oğlum. Al bakalım.
Tamamdır abi. Hallettim. Tamam. Kalk, kalk, kalk.
Ne oluyor be?
Sana bir mail gelmiş. Kalk.
elli kırk üç merkez. elli kırk üç.
elli kırk üç dinlemede.
Dünkü intihar vakası. Akif. Aile içi şiddet ihbarı var. Nilgün, Akif'in kızı. Darp edilmiş halde evden kaçmış. Evden hala kavga sesleri geldiği bildirildi.
Orayı biliyoruz. Açık adres nedir?
Kerpeten Sokak numara elli altı.
Anlaşıldı. Geçiyoruz hemen.
Ne oldu şimdi bu adama? Pamuk gibiydi buradan çıkarken.
Ben seni bekleyemedim. Başladım Cevher. İzlemek istersen belki diye. Buyur. Bak bakalım beğenecek misin?
Ne lan şimdi bu?
Sizin intikale çıkmanızı bekledik. Zila tek kalıyordu. İzlemiştik. Adresi kimden aldınız? Muhtar bizdendi. Örgütten. Devam et.
Çıkın dışarı. Çık lan! Çık! Yalnız bırakın beni.
İzleme Cevher. Allah aşkına izleme.
İzlemem lazım. Görmem. Öğrenmem lazım Zila. Nasıl aldılar seni benden? Bilmem lazım.
Neden peki?
Davanın hayrına. Neden olacak?
Zilha'yı infaz edince mi kurtuldu davanız?
Hiçbir şey yapmasak olmazdı. Dağ kadrosundan bir kız. Gidecek bir polise gönül ilişkisi yaşayacak. Başkanlık duysa o dağ başımıza yıkılırdı.
Sen mi yaptın? Hadi uğraştırma Sadık, hadi!
Ben yaptım. Evet, ben yaptım. Zila'yı ben öldürdüm. Diğer arkadaşlar korktu. Hamileydi Zila. Çekindiler. Ben sıktım.
Ağlama Zilha. Senin bir suçun yok. Hepsini onlar yaptı. Hepsini ödeyecekler.
Cevher! Cevher!
Ne oldu?
İzle.
Tüm bu kargaşanın sebebi birkaç ay önce meslekten ihraç edilen eski asayiş komiseri Korkut Karatay. Çengelköy'de bir kahvehaneyi tek başına bastığı iddia edilen şahsın önceki suçlarından ötürü yakalama kararı bulunduğu öğrenildi. Polis olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatırken şüpheli Korkut Karatay her yerde aranıyor.
Öldürmedin mi sen bu adamı? Gözümle gördüm. Dünyanın mermisini sıktın.
Ölmemiş demek. Polis böyle davulla zurnayla aradığına göre pek vakti yok. Ya ölür ya da yakalanır. Ya da işimize yarar. Bizi Mesut'a götürür.
Sana yardım eder mi bu saatten sonra?
Anlaşırız biz onunla. Hadi toparlanın, çıkıyoruz.
Bekliyoruz, Sadık yanımda.
Biraz daha burada kalacak.
İşine yaradıysa ne âlâ. Cevher'den haber var mı?
Yok.
Ne zaman olur?
Bilmiyorum, bakacağız.
Şu Rıza ile aranızdaki mesele hallettiniz mi?
Halledilecek mesele yok.
Bence var. Amirinin arkasından iş yapmak istemem.
Biz anlaşırız Rıza babayla. Sen karışma hocam.
Daha burada mıyım?
Niye sordun?
Sıkılmaya başladım. Ne olacaksa olsun.
Sabırsız olma. Sonraki durağın cezaevi. Burayı mumla ararsın. Alo. Uyumuş muydun?
Yo, ayaktayım. Ne haber?
Aynı ya, uğraşıyoruz işte. Çok sıkıldın mı?
Ya baba, sen sıkılmadın mı her gün aynı şeyi sormaktan?
Ukalalık yapmasan olmaz.
Ya iyiyim, merak etme. Ama aklında olsun. Olur da bir daha ortadan kaybolman falan gerekirse gel başka bir şehir bulalım.
Yapma ya. Nereye istersin beyefendi?
Ya İzmir olur mesela. Hiç gitmedim. Kızları güzelmiş öyle diyorlar. Ha mesela Antalya'da olur. Aslında en iyisi yurt dışı biliyor musun?
Ha, bilmez miyim? Tatile gönderdik seni sanki tokmak kafa.
Buldunuz mu Cevher'i?
Eh, daha yok.
Sesin kötü geliyor baba.
Yorgunum Tunç.
Ya keşke orada olsam. Sen yorgun argın devriyeden gelsen. Ben de sınav mınav derken sabahlamışım. Birlikte bir menemen vurup yesek.
Sen yine beceremesen. Altını yaksan direkt. <laughs>
Olduğu kadar ne yapalım?
Kapatmam lazım. Sabah ararım yine. Kendine dikkat et.
Sen de baba.
Devrem.
Lan Allahsız! Neredesin lan? Bütün teşkilat peşinde. Ne demeye geldin yanıma?
İşimiz düştü de geldik herhalde. Bırakacak mısın?
Benim de mi başımı yakacaksın lan?
Dündar. Bir dinle. Kaçacağım oğlum zaten. Az bir işim kaldı. Yardıma ihtiyacım var.
Lan siktir git.
Ya oğlum bir dur. Bak. Bedavaya değil evladım. Senin oğlanın iki yıllık taksidi yatıyor burada kuzu gibi. Dalyaraklık etme.
Ne istiyorsun lan?
Sürsene sakin bir yere konuşalım. Hadi. Hadi. Sür sür.
Mesut'u anlamak zor. Yem elinde Cevher'i bekliyor. Adama haber de verdi. Ama kaç gün geçti? Neden hala bir adım atmıyor? Yani ne geçiyor kafasından Binel, anlayan var mı?
Anladığım şeyler korkutuyor beni müdürüm.
Müdürüm, Cevher'i arayıp gel ben buradayım demek saniyelik iş. Hele Mesut abi için. Bunun için Sadık'a da gerek yok. Yani Cevher'in zayıf noktasını bulmaya.
Ki daha önce bunu yaptı Mesut. Sokağa indiğinde hatırlayın.
Cevher kendi arayıp bulmalı Mesut abiyi. Hata yapmalı, saçmalamalı. Ki hamle üstünlüğü bizde olsun.
Biz deyip durma evlat. Mesut orada tek başına. Yalnız bıraktığımızdan değil, öyle istediğinden. Yanında da gayri resmi alıkoyduğu bir adam var.
Durum ne biliyor musunuz? Yasalla yasal olmayanı ayıran bir çizgi düşün. Mesut işte tam onun üstünde duruyor. İnşallah kendini de kaybetmez, bizi de.
Yanlış yapmaması lazım. Yaparsa ne olacağını söyledim. Bekleyeceğiz.
Kızım annen gitti ama beni nöbetçi bıraktı başında. Her gün ne yedin ne içtin diye beni arayıp soruyor.
Hadi canım.
Vallahi. Abi genç yaşımda anne oldum resmen ya. Çocuğum da bu kazık kadar.
Sensin kazık ya. Abi benden iyisini mi bulacak? Şuna bir şey söyler misin?
Ee, yani ne bileyim.
Oho! Hüsnü abi biz kime konuşuyoruz iki saattir burada?
Kafanı şişirdik değil mi abi?
Yok yok be kızım, dalmışım ya.
Bizde genelde Leyla dalar böyle aşık aşık. Abi senin neyin var?
O da karısına aşıktır kızım. Suat ablama.
Ha o ayrı.
Ne yapacaksın Mesut komiseri sen? Ne işin var ki adamla?
Üf, sen siktir et orasını. Emniyette mi, nerede? Ne zaman, kimle takılıyor? Bunların gizli bir yeri vardı. Kapattılar orayı diye biliyorum. Dışarıda kurmuştur yine bir düzen. Bulursun sen.
Soracağım işte, bakalım. Söz vermeyeyim.
Halledersin sen. Öğrendin mi hemen arıyorsun beni. Temizinden yoluna bakıyorsun. Gerisi bende. Oha oha oha. Yarısı iş bitince.
Yalnız değilsin. Bu adamla beraber kovalıyorsun değil mi? Cevher'le.
Karıştırma orasını burasını. Anladın sen beni.
Anladık, tamam.
Eyvallah ciğerim.
Ne zaman arayacak senin adam?
Öğrenir öğrenmez.
Tamam lan ne zaman işte.
Bilmiyorum ne zaman. O kadar sabrettim. Biraz daha bekleyeceksin.
Bana sabır demesin lan kimse. Kaç sene bekledim ben. Nasıl bekledim? Biliyor musun? He? Bilmiyorsun. Kimse bir bok bilmiyor.
Üf, anladık tamam.
Nereye lan?
Dışarı, hava almaya.
Mermi israfı pezevenk.
Ne diyor?
Of, manyak manyak konuşuyor işte. Ne diyecek?